Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pazartesinden böyle rengarenk bir masa dolusu aglonemalar masayı doldurdu. Ve hepsi çok güzeller. Hepsini böyle tek tek paylaşacağım. Bugün çok bir kargom yok arkadaşlar. Çiçekler bugün geldi. Aglonemalar. Bekleyen arkadaşlar var biliyorum. O yüzden öncelikle böyle tek tek inşallah güzel bir paylaşım yapacağım. Dün köydeydim biliyorsunuz. <laughs> Dün video çektim ama bu sabah yayınlandı. Hatta öğlene doğru bayağı bir geç yayınlandı. Ya inanın internet çok yavaş. Ev interneti kullanmak zorunda kalıyorum. O yüzden geç yayınlanıyor. Yoksa kendi internetimi e, kullansam en az bir altı yedi gigabayt e, internet yiyor arkadaşlar. O yüzden o da mümkün değil. Böyle bugün de e, şu anda saat üç buçuk. Artık bakalım bu da kaçta yayınlanacak bilmiyorum. Şöyle e, bu türden on tane geldi. Arkadaşlar çok güzel bakın. Kenarları bir yeli, orta kısmı kırmızı harika duruyor. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın, bu türden geldi. Bu iki çeşit arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak bakın bundan bu aynı değil. E, farklı. Şöyle. Bu iki çeşit. Şöyle bakın. Bununla bu aynı. Bunlar büyük boyutta. E, bundan öncekiler arkadaşlar e, küçüklerdi. Bunlar bayağı bir büyük. Saksıları da büyük tabii ki. Bundan öncekiler beş buçukluk saksılarda küçük boylardaydı. Bakın boyutlarına, çok güzeller. Harika türler arkadaşlar. Bunların fiyatı iki yüz T L. Bu gördükleriniz. Bunlar yine aynı yüz elli T L'den arkadaşlar satışı. Bunların saksıya geçmesi gerekiyor. Bunları hemen geçirmenize gerek yok. Şöyle toprak değişimi yeni yapılmış. Hem de beyaz saksılarda bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya hani geçirmek istiyorsanız toprağıyla birlikte geçirin derim arkadaşlar. Böyle bunlar iki yüz. Bu gördükleriniz. Bunlar da aynı şekilde. Bakın bunları da göstereyim. Şöyle yaprakları gerçekten çok güzel. Boyutları da çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Şunun sanırım yanlardan şöyle bebekleri var.
Biraz daha büyüdüğünde istiyorsanız ayırabilirsiniz. Bunlar bebekli değil. Ama çok güzel boyutta. Şöyle bakın. İnanın arkadaşlar, bazı çiçekler, çiçekçiler dediğim, yani o kadar çok pahalı ki bu aglonema türleri. Böyle ben de bakıyorum, inanın yani şu boyutta, yani hemen hemen belki bundan bir tık büyük olabilir. sekiz yüz T L internette fiyatları gerçekten çok pahalı bir tür. Yani ben çok bir hani e, kargo bedeli ödüyorum. Çok bir hani fazla üzerine koymadan şöyle iki yüz T L'den arkadaşlar satışta almak isteyen arkadaşlar olursa, bekleyenler de vardı. Hangisini istiyorsanız, istiyorsanız ekran resmi alın. Benim için hiç fark etmez. Yani hepinizin gönlü olsun isterim. Şöyle tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Daha rahat bir şekilde hızlı geçmiyorum. Zamanımız var. Bugün e, acele etmiyorum. Çünkü dediğim gibi çok bir kargom yok. Şöyle bu türden gelecek demiştim. Bu da geldi. Bunları yeni kök ayrımı yaptım arkadaşlar. Bunları hiç ellemedim. Bunlar bu şekilde almıştım. Bunları büyük saksılarda aldım. Köklü, birkaç köklü aldım. Bunları bu şekilde ayırdım. Böyle bunları şöyle arkadaşlar, şu ikisi, şunlar yüz elli, şu ikisi gördüğünüz öndekiler. Şöyle arka arkadakiler de yüz yetmiş arkadaşlar. Onların boyutları biraz bir tık daha büyük. Şöyle göstereyim. Bir tanesini Hülya ablacığım istemişti. Ayıracağım. Şöyle gördüğünüz yüz yetmiş, şunlar yüz elli. Bir de şöyle aglonema türü. Bu da harika. Çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Yaprak formları gerçekten hem çok dayanıklı türler. İnanın e, yani hiç üzmeyen, bizi mutlu eden türlerden ve kök yaptıktan sonra bol bol yanlardan e, bebek veren türler. Çünkü ben kendim e, çiçeğimden bildiğim için o yüzden arkadaşlar, yani o yüzden kaçırmayın derim. Hem yaprak formları çok güzel. E, dua çiçeğine benziyor e, genelde aglonema türlerin şöyle bazılarının yaprak e, formu. Ama bunlar dua çiçeği değil. Ama çok dayanıklı. E, aslında gerçekten özel tür bunlar. Şöyle ithal türler arkadaşlar. Şöyle ayırdım. Bunlar da aynı şekilde öndeki şöyle hani belli olsun. Küçük saksılara şöyle. Bunlar yüz elli. Şu arkadakiler, onları da göstereceğim.
Bu da yüz yetmiş arkadaşlar. İki tane yüz yetmişlik, iki tane yüz ellilik var. Şunu da göstereyim. Bakın şöyle arkadaşlar. Harika. Gerçekten çok güzel. Yani kaçırmayın derim. Şöyle bir köşeniz, e, yani nasıl diyeyim, aglonema türleriyle şöyle karışık olduğu zaman gerçekten şöyle rafınızı doldurduğunuzda harika oluyor. Şöyle karşısına geçip çayınızı kahvenizi için. En iyi, en güzel dost gerçekten çiçekler. İnsana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Onların büyüdüğünü, geliştiğini görmek bizi gerçekten çok mutlu ediyor, motive ediyor, çok iyi geliyor. Ne bileyim, bir enerji veriyor insana. E, tabii ki biz sevdiğimiz için o şekilde hissediyoruz. Tabii ki sevmeyenleri bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Zaten sevmeyenler e, videomu izlemiyordur. Çünkü onlara sıkıcı geliyor video izlemek. İlk başta şöyle hani kanalımın büyümesi için e, arkadaşlarıma rica ettiğimde yani izlemek istemiyorlar. Çünkü sıkıcı geliyor sevmedikleri için. Ama seven bir insan gerçekten e, yani o izlediğinizde bile ne şunun güzelliğini görmek size çok iyi geliyordur eminim. Çünkü aynı şeyleri ben de hissediyorum. Böyle arkadaşlar her zaman e, dediğim gibi sağlıklı çiçekler satmaya çalışıyorum. Güzel bir ayrım yapıyorum. E, şöyle aldığınızda saksı değişimi yapmayın. Çünkü yeni ayırdım. Bunu da buradan belirteyim. Bir süre arkadaşlar en azından bahara kadar e, böyle bu saksı içinde kalsınlar. Yani saksıları da kötü değil. Bakın kahverengi saksılarda ama istiyorsanız hani güzel bir saksı içine, hani bu, bu boyutta bir saksı içine oturtturabilirsiniz bu şekilde. Ama böyle kötü saksılar değil tabii ki. Artık tercih sizin. Böyle dediğim gibi bunlar yüz yetmiş, bunlar yüz elli. Bu da yüz elli, bu da arkadakiler yüz yetmiş arkadaşlar. Bu şekilde ve şurada arkada bakın e, pembe yapraklı dua çiçekleri. Onları da ben kendim kök ayrımı yaptım. Biliyorsunuz bundan öncekileri yetmiş beş seksen T L'den satışını yapıyordum. Çünkü onlar bana saksılı tek olarak geliyordu. Ben kendim kök ayrımı yaptığım için arkadaşlar biraz daha hesaplı oluyor benim için. O yüzden fiyatı altmış T L.
Hem sizin için de iyi olur. Yani seksen T L vermektense altmış T L, yirmi T L daha uygun fiyatlı oluyor. Biraz daha hesaplı oldu bu şekilde. Benim için de iyi oldu. Hem sizler için de iyi. Ee, böyle arkadaşlar, bunların fiyatı da altmış T L. Böyle bardak içine aldım. Kök ayrımı yaptım. Bol köklü. Hepsi köklü. Öyle çelikten hani ekim yapmıyorum kesinlikle. Hatta bunlardan bir tanesi kırıldı. Köksüz olduğu için burada hani satışa koymadım. Onun durumuna göre ileriki zamanlarda inşallah durumuna göre satışa koyacağım bu türden. Onu ayırdım. Çünkü kırıldı. Kökü yok. Onu diktim. Çelik olarak diktim. İnşallah bakalım kök yapsın. Aradan biraz zaman geçsin. Ondan sonra inşallah satışa koyacağım. Bunların hepsi zaten köklü, yeni toprak içinde. Dediğim gibi bunların toprak değişimine gerek yok. Bunları da arkadaşlar bir süre sonra şöyle alabilirsiniz saksı içine bardaktan. Burada da önceki türlerim var biliyorsunuz. Şöyle kar yağdı kalmadı maalesef. Şöyle göstereyim. Şu araya geçemiyorum ama yine de şöyle geçmeye çalışayım. Bunlar balkondaydı. İçeri aldım kohleralarım. Ee, tabii ki arkadaşlar aldım ama yani hepsi satışta değil. Formu güzel olanları e, satışa koyacağım. Tabii ki önceliğim şunlar. Yani benim için de tabii ki sizin memnun kalmanız çok önemli. Öncelikle bunları arkadaşlar e, satışını yapacağım. Kohleraların. Şöyle dantel çiçeği e, şu anda elimde iki tane var. Şöyle episkiya arkadaşlar. Episkiya da çok az kaldı. Şöyle bakın. Birkaç tane menekşe gelecek e, ve kırmızı katlı açan siningiye gelecek inşallah. Herhalde yarın gelir diye düşünüyorum. Geldiği zaman hemen bir paylaşım yapacağım. Bunlar bugün geldi. İnanın bir saat önce açtım. E, hepsini ayırdım ettim. En azından sizler de görün çünkü bekliyorsunuz, soran arkadaşlar da var. Şöyle bakın, melek kanadı, bu da çok güzel bir tür. Dediğim gibi şöyle bir köşenizde e, güzel rengarenk dekoratif yapraklı çiçeklerinizle gerçekten huzur bulacağınız bir köşeniz olsun.
Şöyle bakın arkadaşlar, gerçekten aglonema türleri hiçbir zaman üzmüyor. Şöyle benim yıllardır var bu tür. Bu kocaman büyüktü. Ee, yani uzun zamandır izleyen arkadaşlar bilir, çiçek dostlarım. Bayağı bir büyüktü. Kestim, arkadaşımın ablasına gönderdim. Bakın şuradan zaten belli oluyor. Bunlar da yanlardan çıkan, bana kalan <laughs> öyle hani bayağı bir güzel büyüdü, gelişti. Hatta bundan satışını bile yaptım. Dediğim gibi çok kök yaptığı zaman hemen böyle yanlardan patlıyor. Ee, çok güzel bebekler, filizler veriyor. Ve çelikten de üretim oluyor bunlar arkadaşlar. İster direkt dikin, ister köklendirin, fark etmez. Şöyle şunlar satıldı. Bunlar e, benim kendi çiçeklerim. Telefon arada bir yine odaklamıyor. Kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar. Tabii gönlüm istiyor ki daha fazla bir çiçek. Her yeri çiçekle doldurmak istiyorum. E, bu da güzel. Bundan da hani isteyen arkadaşlara inanın e, yok ama şöyle kızımdan bana kalanlar bu kadar. Hani yaprak isteyen arkadaşlar oluyor. Kırmak istemiyorum. Bazen böyle yok demek istemiyorum. Hiç e, istemediğim bir şey yok demek. Bazen diyorum işte mecbur kalınca yapacak bir şey yok ama istediğiniz türleri de tabii ki bulmaya çalışıyorum. Böyle e, bu hafta gerçekten çok güzel aglonema türleri getirdim. Böyle arkadaşlar, bunlar yetmiş. Kargolarım var. Onları da paylaşmak istiyorum. Bunların da yaprak formları gerçekten harika. Şöyle bakın. Çok güzel e, türler arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Satışta olan türlerim e, aslında köyden de getirdim. Çoğunlukla e, sukulent türleri getirdim arkadaşlar. Aslında onları da böyle bir hani hmm, e, satışa koyacağım inşallah bazı türleri. Set yapacağım e, sukulentlerden. Şöyle e, beş altı çeşit yüz T L'den arkadaşlar bir set yapmayı düşünüyorum. Sukulentlerden karışık. Şunları Emine Hanım'ın yorumunu izledi, e, gördüm. E, istiyor. Ona ayıracağım. O yüzden arkadaşlar satışa koyamayacağım. Şöyle ayırayım onları da.
Hatta daha önceden de istemişti, unutmuşum ben onu. Şöyle bakın, bu katlı arkadaşlar. Cam güzeli iki çiçek. Arkadaşlar e, videom kapandı bir anda. Tekrardan devam ediyorum. Çünkü artık telefon da doldu. E, bayağı bir video olunca sildim onları. Şimdi tekrar bir şöyle çiçek dostlarıma gidecek olan çiçekleri inşallah paylaşacağım. Bunlar da devriliyor arkadaşlar. Şöyle e, bunlar Ayşe Hanım'a gidecek inşallah. Şöyle kar yağdı çiçeği aldı. Şöyle mor kadife arkadaşlar. Bu da devriliyor. Biraz uzun bardak içinde. Şöyle çınar begonya istedi. Bunları inşallah Ayşe Hanım'a göndereceğim. Trabzon'a gidecek. Ayşe Hanımcığım e, sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Artık masada yer yok ya, buradan <laughs> e, sehpa üstüne koydum. Şöyle burada da arkadaşlar Naime Hanım'ın e, siparişi var. Şöyle bakın, e, kiraz begonyası şöyle güzel e, seçtim, koydum. Şöyle dantel çiçeği arkadaşlar, bir tane kohlerası. Bu bibi. Çok güzel rengi var, harika. Şöyle arkadaşlar. İnşallah memnun kalır çiçek dostlarım. Bu şekilde dantel çiçeği de çok güzel. Hep diyorum arkadaşlar, kaçırmayın, kaçırmayın. Çok az kaldı elimde. İnanın çok güzel bir tür. Çok güzel çiçekleri var. Araştırın dantel çiçeği diye Google'dan girin. Çiçeğini de görmüş olursunuz. Yani bunun çiçekli olduğunu düşünürsek elimde kalmazdı. Şu an çiçekli değil ya, o yüzden hani e, yani siz de belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur çiçekli halini. Şöyle kiraz begonyası, bakın yanlardan da filizleri var. E, çoğunu da köye götürdüm. Orada gelişmesi için balkon bayağı bir boşaldı. Böyle arkadaşlar, e, çiçek dostlarıma inşallah gidecek. Naime Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bugün hava kapalı. Bayağı bir yağmurlu. Ee, iki gündür bayağı bir yağmur var. Bereketiyle yağsın inşallah, hayırlısıyla, susuz da kalmayalım. Dün köydeydim. Güzel bir enerji aldım. Ee, çiçeklerle uğraştım. O da bana çok iyi geldi. Tabii ki doyum olmadı. Onu al, onu ek derken, onu ayır derken vakit o şekilde geçti. Günler de kısa biraz. Hmm, hemen akşam oluyor. Akşamları da biraz soğuyor hani. E, köy ortamı tabii ki havası biraz farklı.
Bir de yağmur yağdı üstüne o şekilde arkadaşlar ama bayağı bir, e, bir kasa dolusu diyeyim. Oradan sukulent türleri, işte hediyelik, e, çiçek dostlarıma göndermek için hediyelikler e, ayarladım, getirdim. Çünkü her zaman gidemiyorum. Bittikçe annemden istiyorum, getiriyor sağ olsun. O şekilde böyle arkadaşlar bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Böyle istediğiniz türleri almak isterseniz gönderim yaparım bu hafta içi. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.